Selamünaleyküm sevgili Kilis Lisesi öğrencileri. Bu hafta sizlerle Peygamberimizin Hayatı dersinin ilk videosuyla birlikteyiz. Dersimizin konusuna geçmeden önce Peygamberimizin Hayatı ders kitabımızı sizlere tanıtmak istiyorum. Bu sene işleyeceğimiz ders kitabımız budur. Hemen içeriğine bakacak olursak eğer 4 tane ünitemiz var. Birincisi Risalet Öncesi Arap Yarımadası, İkincisi Peygamberimizin Risalet Öncesi Hayatı, üçüncüsü Peygamberimizin Mekke yılları, dördüncü ve son ünitemiz ise Peygamberimizin Medine yılları olacaktır. Birinci ünitemizin konu başlığı Risalet Öncesi Arap Yarımadası'dır. İlk konu başlığımız ise Peygamberimizin Hayatını Öğrenmenin Önemi. Peygamberimizin hayatını öğrenmenin öneminden önce siyer kavramının önemine bakmak istiyorum. Çünkü çok önemli bir kelime. Peygamberimizin hayatı demek yerine onun yerine bazen siyer kelimesi kullanılıyor. Peki ne demektir siyer? Hazreti Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem şahsiyetini, ahlakını, doğumundan ölümüne kadar hayatını, onun yaşayış biçimini, savaşlarını tüm yönleriyle inceleyen ve anlatan ilimdir. Defterimizde de şu şekilde yazdım sizler için. Bir diğer kavram ise sünnet kavramıdır. Peki sünnet ne demektir? Sünnet, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin dini ve ahlaki örnekliğini ifade eden bir kavramdır gençler. Sünnet üçe ayrılır. Bunlar kavli, fiili ve takriri olarak üçe ayrılır. Peki ne demektir bu kavli sünnet, fiili ve takriri sünnet? Kavli sünnet, peygamberimizin sözlü olarak söylediği açıklamalara denir. Fiili sünnet, peygamberimizin eylem ve uygulamaları, yani yaptığı davranışlara denir. Takriri sünnet ise peygamberimizin onay verdiği tutum ve davranışlardır. Bu konuyla ilgili bir ayet Ahzab suresi 21. ayette diyor ki Allah'ı çok anan kimseler için Resulullah en güzel örnektir. Yani Peygamber Efendimizin örnekliğini gösteren bir ayettir gençler. Peki konu başlığımızın da dediği gibi Peygamberimizin hayatını öğrenmek bizler için niçin bu kadar önemli olabilir?
Öncelikli olarak Allah Celle Celaluhu peygamberleri insanlara rehber olarak görevlendirmiştir. Peygamberleri rehber edinmek için onların hayatları hakkında bilgi sahibi olmalıyız. Bizler de Peygamber Efendimiz İslam'ı anlatmak için gönderilmiş, öğretmek için gönderilmiş bir peygamberdir. Biz de onu örnek alabilmemiz için, rehber edinebilmemiz için onun hayatı hakkında bilgi sahibi olmalıyız. İkincisi, Allah peygamberimizi İslam dinini en iyi yaşayan kişi olarak görevlendirmiştir. Onu örnek almalıyız. Yani peygamberimizi örnek almak için onun hayatını öğrenmeli ve onu anlamalıyız. Defterimizde de bu şekilde yazdık. Evet, diğer maddelere bakacak olursak Allah peygamberimizi güzel bir ahlakla donatmış ve ona örnek almamız gerektiğini bizlere vurgulamıştır. Peygamber Efendimiz Kur'an-ı Kerim'i doğru bir şekilde anlamış ve buna göre hayatını düzenlemiştir. Güzel ahlak sahibi olan peygamberimizin hayatını öğrenerek İslam'ı doğru bir şekilde anlama ve uygulama imkanına sahip oluruz sevgili gençler. Bir gün Hazreti Peygamberimizle ilgili soru sormak için insanlar Hazreti Ayşe'nin yanına gittiklerinde o Peygamber Efendimizle ilgili sorulan sorularda şöyle diyor. Peygamberin ahlakı Kur'an ahlakıydı. Yani peygamberimizi anlamak bir nevi Kur'an'ı anlamaya yardımcıdır. Kısacası Peygamber Efendimiz'i anlamak, yaşadıklarını öğrenmek, hayatı hakkında bilgi sahibi olmak, onu örnek almamız için çok ama çok önemlidir. Defterimizde de bu şekilde not aldım sizler için. İlk haftamızın konusu bu kadar gençler. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.